İlk sorumuzda yüz mililitre sıfır nokta sıfır beş molar H A zayıf asit üzerine elli mililitre sıfır nokta sıfır beş molar sodyum hidroksit eklenirse ortam pH değeri ne olur sorumuz. Buradaki önemli olan şey zayıf asit, zayıf bazlar üzerinde çalıştığımızda P K A değerleri bizim için çok önemlidir. Burada yapmamız gereken şey ilk olarak H A asidinin sodyum hidroksitle reaksiyona girmesi sonucunda elde edeceğimiz ürün. Bildiğiniz üzere sodyum hidroksit sulu çözeltide sodyum ve hidroksit olmak üzere iyonlarına ayrılmaktadır. Bu sebeple aslında bizim bu hidroksil iyonumuz sodyum hidroksitten gelecektir. Daha sonra bu hidroksit iyonu bildiğiniz üzere e, asit baz reaksiyonlarının önemli bir e, yapı olup bizim aslında asit baz reaksiyonumuzun gerçekleştiğini gösteren bir şey, gerçekleştiğin, gerçekleşmesine yarayan bir e, kimyasaldır. Reaksiyon sonunda görebildiğiniz üzere A e, eksi iyonu ve su, su, suyun açığa çıktığını görmekteyiz. Şimdi burada bizim için önemli olan şey başlangıçta ha, hangi maddeden ne kadar olduğuydu. Gördüğünüz üzere yüz mililitre sıfır nokta sıfır beş molar H A zayıf asidi, elli mililitre sıfır nokta sıfır beş molar sodyum hidroksit eklendiğini görüyoruz. Bu sebeple bizim asidimizin başlangıçtaki mol miktarını bulmamız gerekiyor. Mol de bildiğiniz üzere molariteden hareket edecek olursak eğer molarite molün litreye bölünmesiyle elde edilen bir e, elde, elde edilmektedir. Daha sonrasında mol kısmını yalnız bırakabilmek için hacmi karşıya attığımızda aslında biz formülü tekrar düzenlediğimizde molaritenin hacim ile çarpımı sonucunda biz molü elde ediyoruz. Şimdi reaksiyon esnasında asit ve bazlar birbiriyle reaksiyona girdiği için başlangıçta sodyum hidroksitin tamamının bizim zayıf asidimiz olan H A ile reaksiyona girdiğini düş-, girdiğini varsayarak başlangıçta bizim beş molar, beş mikromolar sodyum, e, H A asidimiz, iki buçuk mikromolar da bizim O H yani sodyum hidroksitten gelen O H iyonumuz olduğunu görmekteyiz. Bu sebeple aslında bizim H A'dan iki buçuk, e, reaksiyon sonunda bizim H A'dan elimizde geriye kalan şey iki buçuk milimol ürün ve A negatif iyonundan da iki buçuk milimol geriye kaldığını görmekteyiz. Bu sebeple peki bizim H A'mız nasıl iyonlaşmakta, buna baktığımızda da hidrojen artı A eksi olarak iyonlaşmakta ve bu sebeple de aslında biz formülü yerine koyduğumuzda K A asit formülünü yerine koyduğumuzda da ürünler bölü girenler olduğunu görüyoruz. H artı iyonlarının derişimiyle A iyonlarının, anyonlarının etkileşimi, e, derişiminin H A'ya bölünmesi sonucu, H A'nın derişimine bölünmesi sonucu biz K A'yı elde etmekteyiz. Peki reaksiyon sonunda bizim H A'mızla A'mızın miktarının eşit olduğunu az önce de belirlemiştik zaten. Çünkü ikisinden de iki buçuk milimol kadar var elimizde. Bu sebeple bu ikisi birbirini götürdüğünde aslında K A'nın H artı değerine eşit olduğunu görüyoruz. Bu sebeple de P K, P H'ın P K eşit olduğunu görüp P H'ın soruda verilen H A zayıf asit için P K değerine eşit olduğunu görüp cevabımızın C olduğunu söyleyebiliriz.